Haftasına da giriş yaptık. Temmuz ayının son haftasında Oğlak Burcu kadınlarına ve Oğlak Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra erkeklerle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bakalım bu hafta Oğlak Burcu kadınlarının ve Oğlak Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi, aşk hayatı, kariyer yaşantısı, arkadaşları ve dostlarıyla olan bağlantıları, akraba ilişkileri nasıl seyredecek? Tarot kartlarım Oğlak Burcu kadınları ve Oğlak Burcu erkekleri için neler söyleyecek? Hep birlikte görelim. Oğlak Burcu kadınları için kartlarımı karıştırıyorum. Oğlak Burcu kadınları Temmuz ayının son haftası için kartlarımı kesiyorum. Ve Oğlak Burcu kadınlarının potansiyel enerjisi. Hayatınızda almış olduğunuz kararlar doğrultusunda hiç kimsenin fikir sahibi olmasını istemediğiniz bir zaman dilimi. Size gitme, yapma, etme, asla olmaz, izin vermiyoruz denilen sözler artık size vermiş olduğunuz kararlardan asla ve asla döndürmeyecek olan kesin ve kati kararlar hususunda haftanıza giriş yapmışsınız. Belki bir kişiye dava açmak ya da bir kişiyle evlenme kararı aldınız ya da artık iş yerinizden ayrılmak ya da bir çocuk bekliyorsunuz. Bu çocuğun gelişimiyle ilgili okul kararı aldınız, şehir değişikliği kararı aldınız ve artık bu almış olduğunuz kararlar hususunda kimsenin hayatınıza muhalefet olmasını istemediğiniz bir zaman dilimine geçiş yapan sevgili Oğlak Burcu kadınları aynı zamanda sanatsal yönünüzün de ön plana çıktığı bir sürece geçiş yapmışsınız. El becerilerinizin yatkın olduğu, yani meslek yaşantınız haricinde hobi olarak uğraştığınız ya da yatkın olduğunuz, bildiğiniz ve ticaret hayatına dönüştürebilirim dediğiniz bir takım noktalarda karar aldığınız aşamalarda gündemde ve Temmuz'un son haftasında bunun için gerekli yerlerle görüşme hususunda atılıma geçtiğinizin haberini veriyor kartlar Oğlak Burcu kadınları için. Oğlak Burcu kadınları aşk hayatınızda ki bu beyefendi kim ise artık bu beyefendinin hayatınızda muhalefet olması ya da erkek arkadaşınızın veya eşinizin sizin hakkın, sizle ilgili olan kısımda sizin üzerinize baskı yapması ya da sizin üzerinize tabular koyması, kurallar koyması, size bir takım şartlar getirmesi, ilişkinizde duraksama evresine veya bir takım kararlar aldığınızdan bahsettim ya, bu aldığınız kararlar bu beyefendinin size karşı olan tutumlarıyla ilgili olan alınmış olan kararlar ve bu kararlar hususunda siz ne bir işe başlamak, ne bir hayatınıza yön vermek, ne de hareket noktalarınızı belirlemek hususunda sıkıntı yaşadığınız için belki de duygularından ve duygularınızdan emin olmadığınız bazı noktaları denemek hususunda birbirinize yargılayacağınız, birbirinize sorumluluk yükleyeceğiniz, birbirinizi anlamaya çalışmak istercesine vermiş olduğunuz kararlar hususunda erkek arkadaşınız ya da eşinizle ilgili, aşk hayatınızdaki bu adamla ilgili olan durumları tekrar gözden geçirmekten ziyade kestirip atmak zihniyeti ya da bir ilişkinin sorumluluğunu almaktan artık kaçtığınız için eskiye dönüş, eski tanıdığınız bir beyefendiye tekrar barışmak, bu beyefendiye tekrar şans vermek. Daha önce bu ilişkide bir takım sorumluluklar almamışsınız. Bu sorumlulukların tekrar alınması için tekrar masaya oturulup konuşmalar. Hani verilmiş olan bir karar, evet tekrar yeniden deneyebiliriz ya da hayır artık ilişkimize devam ettiremeyiz hususunda aldığınız radikal kararlardan bahsediliyor. Radikal kararlar almanızın en büyük nedeni sevgili Oğlak Burcu kadınları, meslek yaşantınızdaki riskli olan finansınızın bekleme sürecinin artık vadesinin dolmasıyla birlikte harekete geçtiğiniz bir süreç. Aşk hayatınızdaki bu adamı da bu kadar eleştirmek, sorgulamak ya da hayatınızdan aman çıksın artık mali olarak, finansman olarak rahattayım, huzurdayım, kendi hayatımı yönlendirebilirim, şekillendirebilirim. Kimseye benim ihtiyacım yok. Maddi manevi bir adamın hayatında oluşu, çok da hayatınızda oluşu çok da sizi hani böyle etkilemiyor. Hatta ve hatta bir adamın hayatınızda olması sizin ilerlemenize, karar vermenize, geleceğe yönelik planları yapar iken sanki bu adam birazcık size böyle tabular koyduğu için, kurallar koyduğu için sıkılmış olan Oğlak Burcu kadınları biraz sanki partnerinize, eşinize hayatınızdan uzak durması adına kurallar koymak ve bir takım noktalarda beyefendiyi yanınıza almamak hususunda gösterdiğiniz bu süreçte finansman bir rahatlamadan bahsediliyor ve risk altına girişiniz var. Evet, bir karar aldınız ama çok fazla finansınızı, hayatınızı, kariyerinizi, kendinizi çok fazla risk altına aldığınız sıkıntılı bir paradan bahsediliyor. Bunun başının altından çıkmak, yönetmek, bir sorumluluk ve bu finansı değerlendirmek ve bereket katmak hususunda çok güçlü bir performans sergileyeceğiniz bir zaman dilimi. Evet, duran bir finans ve bunun değerlendirilmesi için girişimci ruhunuz ve bununla birlikte biraz önce de bahsettiğim gibi el becerilerinizi ticaret hayatına dönüştürmek ya da şu an bulunduğunuz meslek yaşantınızda vadesi olan bir paranın elinize, bütçeniz, elinize ve cüzdanınıza geçmesiyle birlikte sevgili Oğlak Burcu kadınları sanatsal olarak bir faaliyete, bir etkinliğe katılmak, biraz daha böyle hayatı tadında yaşamak, biraz daha böyle tatil programı ya da resim, sanat, tiyatro, sinema gibi alanlara daha çok yönelim, buralarda kazanç sağlamak istemleri, buralarla ilgili olan yatırımlarda ortaklaşa bir işlere girişme eylemleri sevgili Oğlak Burcu kadınlarının hanesinde gözüktü. İş hayatınızda riskli bir paranın döndürülmesiyle ilgili özellikle sanat alanıyla ilgili olan kısım Oğlak Burcu kadınlarının gündeminde. Oğlak Burcu kadınlarının aile ve akraba yaşantılarına baktığım zaman evet, mutlu bir aile, mutlu akrabalar, gelecek ve çok uzun vadede yapılmış planlar, toprak birikimleri, emlak birikimleri ve bunlarla ilgili kazançların tekrar gündeme gelmesi, kendinizi garanti altına almak, akrabalarınızın da kendi kazanımları için yatırım yapmak hususunda birlikte paydaş olduğunuz yerlerin değerlendirilmesi hususunda toplantılar var, görüşmeler var. Tekrar buraları imarlaştırmak, tekrar yatırımları kazanmak hususunda gösterilen bir enerji ve bu enerji hususunda bazı durumlar sizin beklentiniz aşağısında olabilirmiş. Akrabalarınızdan ya da ailenizden, eşinizden beklediğiniz gelecek zaman için sizi mutlu edecek bir kurs yeri ya da sizi mutlu edecek bir ticaret hayatı için onlardan bir beklentiniz var ise bu beklentiniz hususunu konuşmuşsunuz ya da bu hafta konuşacaksınız fakat bir takım hayallerinizin yıkılmasıyla ilgili durumlar söz konusu. Sanki böyle hissedarların devreye girişi, size izin verilmeyecek. Hani siz bir dükkan var ya da bir ortak işte akrabalarınızla birlikte bir iş yeri var. Bu iş yerini tekrar kalkındırmak, harekete geçirmek hususunda kendinizi sahalara atıyorsunuz. Ama akrabalarınız ya da işte hissesi olan kişiler de diyor ki bizim de diyor burada diyor payımız var, hissemiz var, nasıl olacak bu işler diyerek sizin bazı kurgulamış olduğunuz, vermiş olduğunuz kararların hayal yıkımını sağlayacak en büyük kişi işte bu akraba çevrenizdeki olumsuz düşünen ve hisse sahibi olan akrabalarınızın red cevabıyla karşılaşmanız olasılığı ihtimaller arasında sevgili Oğlak Burcu kadınları. Evet, azminiz, vermiş olduğunuz kararlar, kazanma ve başarma egolarınız bu hafta biraz yüksek ve bu yükseklikten dolayı hem erkek arkadaşınıza, hayatınızda bulunan adama hayatıma karışma diyerek ince bir çizgi çekiyorsunuz. Ama bir taraftan da akrabalarınızın sizin yanınızda olması gereken süreçte sizi yalnız bırakması, destek vermemesi ya da işinize muhalefet olarak bir takım pürüzlükler çıkararak sizin mutsuz olmanıza sebebiyet veren aile, anne, baba çevreniz varmış bu hafta itibariyle. Bu hafta biraz daha böyle aile ve akrabalarla ya da erkek arkadaşınızla tartışmaktan ziyade spor aktiviteleriniz, meditasyon olarak yaptığınız spor faaliyetleriniz neyse buna birazcık ağırlık verin sevgili Oğlak Burcu kadınları der kartlar. Belki diyet ya da egzersiz programlarınıza biraz daha titizlikle davranın ki titiz olduğunuz noktaların akabinde işleyiş, vermiş olduğunuz kararlar da o titizlikte devam etsin. Sağlam vücut sağlam bedende bulunur diyerek ben atasözleri okuyor okuyor artık ben de böyle atasözleri artık videolarımda sürekli kullanacağım. Biraz daha böyle titizlikle, bedeniniz için titizlikle davrandığınız noktalara daha duyarlı davranın der kartlar sevgili Oğlak Burcu kadınları için. Oğlak Burcu kadınlarının bu haftaki atasözü bakalım neymiş? Artık her burca videomda atasözü yer veriyorum. Kadına ayrı, erkeğe ayrı olmak üzere bir atasözü seçiyorum. Biz de öğreniyoruz sizin sayenizde. Bilgimize bilgi katıyoruz. Bakalım Oğlak Burcu kadınlarının bu haftaki atasözü ve deyimi neymiş? Bir mıh bir nal kurtarır, bir nal bir at kurtarır. Küçük bir şeyin bile önemi vardır. Küçük diyerek önemsememek doğru değildir. Ufak bir parça koskoca bir makinenin çalışmasını sağlar. Sevgili Oğlak Burcu kadınlarının bu haftaki atasözü: bir mıh bir nal kurtarır, bir nal bir at kurtarır. Bu atasözünü daha ayrıntılı araştırmak istiyorsanız arama motoruna yazıp daha böyle derin soluklu araştırabilirsiniz. Hem öğrenmiş oluyoruz hem bir bilgiye sahip oluyoruz. Haftamız böyle kendimizi nal gibi kurtarmakla, atı kurtarmakla geçiyor işte. Bu şekilde hayat devam ediyor.
Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim Oğlak Burcu erkeklerine. Sevgili Oğlak Burcu erkekleri. Temmuz ayının son haftasına geçiş yaptık. Temmuz ayının son haftasında sevgili Oğlak Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi bakalım nasıl gözüküyor? Oğlak Burcu erkekleri için gelecek mesaj ve uyarı ne şekilde olacak hep birlikte görelim. Oğlak Burcu erkekleri Temmuz ayının son haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Oğlak Burcu erkekleri Temmuz ayının son haftası için kartlarımı kestim ve Oğlak Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi. İş başa düşmüş birazcık Oğlak Burcu erkekleri. Finansınızı çok mu fazla zorladınız? Çok mu risk altına aldınız? Konfor alanından, birikmişliklerinden, biriktirdiği paralardan ya da finansların risk altında olmasıyla birlikte biraz tedirgin, biraz düşünceli, biraz aktif, biraz da etrafındaki insanların nasıl siz duyarlı davrandıysanız etrafınızdaki insanların da size biraz anlayış içerisinde davranmasını temenni ettiğiniz bir zaman dilimine geçiş yaptığınızı söyler kartlar Oğlak Burcu erkekleri için. Oğlak Burcu erkeklerinin aşk hayatında bir takım depresif durumlardan dolayı, bir takım bilgilerin ön plana çıkmasından dolayı hayatınızdaki bulunan kadın ile evet mutlusunuz ama bazı davranışları bu hafta sizin gözünüze gözünüze batabilir. Bazı davranışları, bazı dedikodular, bazı geçmiş yaşantısında ya da yakın geçmişte yaptığı hatalar veya sizin ilişkide yapmış olduğunuz hatalar bu hafta gündemde olacak. Sanki hiç her şey bitmiş, bütün problemler, bütün sıkıntılar, bütün hani böyle yaşanan çevresel olaylar, hiçbir şey yok. Bir tek sizin ilişkide yapmış olduğunuz hatalar, kadın arkadaşınızın yapmış olduğu hatalar, sizden saklamış, yalan söylemiş ve bu yalanın ortaya çıkmasıyla birlikte ilişkinizi sonlandırmak, ilişkinizi bitirmek ya da sizin parasal hususta, finansal hususta zarara uğratmış, yani size yalan söyleyerek bir takım bütçeyi sizden temin etmiş bir kadın ise bu hafta bu yalanı ortaya çıkıyor ve siz bu kadınla ilgili ayrılma kararı alabilecek duruma geliyorsunuz sevgili Oğlak Burcu erkekleri. Yeni bir aşk yok çünkü aşk olması için Oğlak Burcu erkeklerinin kadın arkadaşını, muhatap olduğu kadını gerçekten tanıması, gerçekten bilmesi. Küreden baktınız mı hiç? İçinde gösteriyor evlenecek bir küre top gibi. Anlamıyorum.
Sevgili Oğlak Burcu erkekleri, şimdi şöyle bir şey var. Siz bu aşk hayatınızdaki bu kadını tam anlamıyla tanımazsanız, tam anlamıyla bilmezseniz, sanki böyle aşka yelken açmak yerine, evet mutlu olduğum bir kadın var fakat aşk hususunda biraz daha tanımam, biraz daha bilmem, biraz daha kendimi bu kadına adamam için finansman olarak ve bilgi olarak huzurda hissetmem için biraz daha birbirimize vakit ayıralım ya da birbirimizi tanımamız için fırsat verelim diyerek kadın arkadaşınızı eleştirmek, manevi iç huzuru hususunda, maneviyat inancı hususunda insanlara, hayvanlara, doğaya, akrabalarına, ailelerine nasıl davrandığı hususunda biraz daha gözlemlemek, biraz daha araştırma, analiz yapmak hususunda gösterdiğiniz bir ilişki boyutunuz var. Hani bir yalan, bir konu var. Bu konunun yalan mı doğru mu olduğu hususunda da kafanızda soru işaretleri oluşabilirmiş bu hafta sevgili Oğlak Burcu erkekleri. Şimdi sevgili Oğlak Burcu erkekleri, meslek yaşantınıza geldiğim zaman, evet meslek yaşantınızda biraz sıkıntılı bir süreç, bir finansın bir arkadaşınıza güvenerek, bir akrabanıza güvenerek, bir kuruluş ve da kuruma destek vermek ya da bir kurumla ilgili bağlantılar kurmuşsunuz. Bu bağlantılar kurduğunuz yerlerdeki finansın değerlendirilmesi ya da size geri dönmesi için önemli bir bekleyiş süreci var. Ve siz bu bekleyiş sürecinde biraz daha karşı tarafa anlayışlı davranmanız gerekliymiş. Biraz daha beklenecekse beklenecek, biraz daha sabredilecekse sabredilecek. Çünkü sevgili Oğlak Burcu erkekleri meslek yaşantısında bu arkadaşlarının size tavsiye ettiği ya da arkadaşlarınızın sizinle birlikte yol aldığı bir takım noktalar ayrılmış ve sizi tek başınıza finansman bir güçlüğe itmişler. Bu güçlük bu hafta hissedilecek. Ama şöyle de bir şey var. Temmuz son haftası için baktığım zaman bir arkadaşınız, iş arkadaşınız olabilir, normal sosyal çevredeki arkadaşınız da olabilir. Bu arkadaşınız size bir seyahat hususunda çok para kazanacağız ya da bu meslekte çok para var. Bu yatırım yapacağımız yerde işte sen de finans çık, biz zaten çıktık diyerek sizi bir çember içerisine alıp bir yola, bir seyahate çıkarmak isterler ise gitmemeye özen gösterin sevgili Oğlak Burcu erkekleri. Bilgi sahibi olmadığınız bir konu ise kesinlikle ve kesinlikle bu yola çıkmayın. Aileniz, akrabalarınız ve evliyseniz ailenizde Artık iş bölümü ve alınması gereken sorumluluklar, yapılması gereken ve yapılmamış ama artık iş başa düşmüş ve bunun yapılması gerek. Aileyle ilgili bir takım büyüğünüzün, akrabalarınızın ya da bir evrakların tamamlanması hususunda bu zamana kadar boş verdiğiniz ve sorumluluk almadığınız bir takım konuların gündeme gelmesiyle birlikte ve aile büyüğünüzdeki bir erkek bu hastalanması, vefatı veya bir kriz anıyla birlikte işinin sonlanması ve akraba çevrenizdeki bu kişilerin sorumluluğunu üstlenmek ya da çare aramak gibi bir durum bu hafta Oğlak Burcu erkeklerinin gündeminde olacak. Akrabalarınız ve aileniz <clears throat> sizin daha kendi aileniz ve akrabanıza ihtiyacı olan, desteğe ihtiyacı olan, yardıma ihtiyacı olan, yalnız olan, vefat etmiş olan ya da gerçekten hani çıkmazda olan bir akrabanıza destek vermenizle ilgili bir araştırma içerisinde bulunacağınızın haberini veriyor kartlar. Çözüm odaklı arayışlar içerisinde olacaksınız bu akrabanızla ilgili. Belki telefon görüşmeleri ya da birebir yüz yüze görüşerek tanıdığınız çevreye yönlendirmek ve bunlarla ilgili olan kısımdaki aşk hayatınızdaki bu mutsuz olan süreç, ya ayrılma aşamasındaysanız ayrıldığınız kadın arkadaşınız ya da eşiniz kim ise artık bu kadının size hayatta vermiş olduğu bir takım sizin üzerinizden alınmış sorumluluklar artık sizin üzerinize yükleniyor bu hafta. Ve siz sanki bu sorumluluklara yapmanız gereken işlerle ilgili derin araştırmalar içerisinde olacaksınız. Bu yüzden bu yolculuklara çok fazla çıkmak eylemleri bu hafta olmasın Oğlak Burcu erkekleri. Zaten meslek yaşantınızda görüştüğünüz kişiler çok da böyle hani aydın ya da iş bitirici ya da böyle hani onlar da dört dörtlük yaşayan insanlar olmadığı için finansınızın da zaten konfor alanınızdan çıkarılmış olarak bekleme sürecinde olduğu için bir çıkmazın üzerinden gelmek hususunda derin araştırmalarda bulunacağınız, kah kendinizi, kah kadın arkadaşınızı, kah ailenizi, kah akrabalarınızı, arkadaşlarınızın iş hayatlarından aşk hayatlarına kadar değerlendirmeye alacağınız, gözden geçireceğiniz bir zaman süreci var. Bu zaman sürecinde sevgili Oğlak Burcu erkekleri, hayatınıza uygun değişiklikler yapmak zamanı da gelmiş aslında. Biraz daha böyle değişmenin, biraz daha artık monoton giden yaşantının biraz daha sakinleşmesi hususunda farklı enerjilerde olarak şu an bulunduğunuz kaoslu sürecin atlatılması için gerek sanatsal gerekse kültürel olarak kendinizi daha farklı alanlara yönlendirmek sizin hayat felsefeniz ve Temmuz son haftası için daha elverişli olacakmış der kartlar. Sevgili Oğlak Burcu erkekleri için bu hafta bir arkadaşınız, iş arkadaşınız olabilir ya da sosyal çevrenizdeki bir arkadaşınız olabilir. Kesinlikle bu insanla, yani tabii ki siz bilirsiniz de çıkmamaya, yola çıkmamaya, gitmemeye özen gösterin. Merkezde kalmanız sizin için daha verimli. Evet, Oğlak Burcu erkekleri için Temmuz son haftasındaki atasözü. Sizin sayenizde bakalım biz de hangi atasözünü öğreneceğiz. Koça boynuzu yük değil. İnsana kendisinin ve yakınlarının işini görmek ağır gelmez. İnsan kendini savunacak gereçleri kullanmaktan geri durmaz. Çünkü bunlar ona yük değil, işinin gereğidir. Koça boynuzu yük değil. Bu hafta Oğlak Burcu erkeklerinin atasözü bu şekildeydi. İnsana kendisinin ve yakınlarının işini görmek ağır gelmez. O yüzden bu akraba çevrenizde biraz önce de bahsettiğim üzere sorumluluk almaktan kaçtığınız bir aile tanıdığınız akrabanız ya da eşinizin akrabası, ailesi varsa biraz daha titiz davranmaya özen gösterin. Artık hayatınızda bir değişiklik olacaksa ilk önce bu değişiklikten başlamanızı temenni ederim. Temmuz ayının son haftası için sevgili Oğlak Burcu erkekleri. Ağustos ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar.